Vay be. Balonlara bakın. Kim ki gönderdi lan bunları?
Selin.
Hasta 35 yaşlarında erkek. Sağ batında kesici aletle yaralanma var. Tampon yapıldı, kanaması durduruldu. Müdahale için hazırlıklı olun.
İyi misiniz?
Beyefendi iyi misiniz? Kaza oldu galiba.
Abi. Abi nasıl araba kullanıyorsun ya? Abi! Abi! Ya sağlıkçı değil misin? Yardımcı olsana.
Beyefendi, beyefendi.
Abi yardımcı olun ne olursunuz. Doktor yok mu doktor? Doktor! Abim ölüyor.
Tamam, sakin ol, tamam.
Abi bir şeyler yapın. Abi!
Boyunluk ve sedye getirin çabuk. Acele et.
Ya açın şu kapıyı, açın.
Kapı sıkışmış, yardım et.
Abi ne olur yardımcı olun. Kapı açılmıyor. Abi!
Yavaş, dikkat edin.
İşte. Hadi oğlum Emre. Yaparsın sen.
Tamam. Kontrollü. Hastaya dikkat edin. Dikkat edin.
Abim benim. Abi sana ne oldu abi? Abi! Abi sana ne oldu abi?
Kardeşim biz Tamam bir müsaade et.
Abi nasıl? Çoluk çocuğu var doktor bey. Bir şey var mı? Abi! Kötü bir şey yok değil mi? Abi kaldırsanız da şu adamı ya.
Tamam birader, kalkabilirsin. Yalnız bir ambulans da bana lazım ha. Kalp krizi geçireceğim şurada.
Bu adrenalinin kıymetini iyi bil, bir daha bulamazsın.
Yaran nasıl?
Öldürmez.
İyi, öyle diyorsan iyi. Ulan şunlara bak ya. Şu işe bak, neler yaptık. Başardık ama ha. Tereyağından kıl çeker gibi hem de.
Büyüksün lan!
Ah. Nereden buldunuz bu mekanı?
Sayım abi ayarladı. Ama güvenilir yer, merak etme. Ben de gidip bir kolaçan ettim. Mobese falan yok, arabayı da bulamazlar.
Kusursuz plan yani ha?
Biz de böyle oğlum. Şu mekana bir girelim de bakalım. Her şeyi baştan sona gözden geçirelim.
Önce Sadık'ı ara, yanımıza gelsin. Osman'a onun sayesinde ulaşacağız.
Tamam. Yaran nasıl?
İyiyim, iyiyim.
İyi bakalım. Bana bak, sen nasıl ayarladın bu işi?
Hangi işi?
Bu yaralanma işini.
Doğru adamı buldum.
Ötmedi mi adam?
Parayı duyunca kapattı gözünü.
Alo.
Alo Sadık, benim Emre.
Niye başka numaradan arıyorsun? Neredesin sen?
Şş, tamam. Ben olduğumu belli etme.
Tamam. Hayırdır?
Tamam, anlatacağım ben sana. Selin yanında mı?
Yok, çocuğu uyutuyor içeride.
Tamam. Bana bak, sana ihtiyacımız var. Çekmeköy'deki dağ evinin oraya gel. Dağ evinden hemen önce bir benzinlik var. Oradan sağa gir, 300 metre ileride sağda bizi bekle.
Ya sizi bizi kim kardeşim ya? Bir maraza mı çıktı gene? Ne oldu ya? Anlatsana.
Tamam, sen oraya gel. Ben sana izah edeceğim. Hadi bekliyoruz.
Tamam, tamam.
Abicim kiminle konuştun?
Banka ya. Banka. Bunlardan çektiğim nedir benim ya?
Emin misin? Keyfin kaçmış gibi.
Yok ya yok. Başka ne olabilir ki? Ya telefonda kadın beni deli etti. Böyle bir şey yok. Ya dinlesen. Kapıya bakayım.
İyi günler.
İyi günler.
Kartal Sakallıoğlu için geldik.
Ne oldu Kartal'a, bir şey mi oldu? İyi mi peki? Bir şey olmadı değil mi?
Cezaevinden kaçmış.
Ne?
Sizinle irtibata geçti mi?
Yok. Biz de sizden duyuyoruz ilk defa.
Biz yine de bir ev arayalım.
Tabii tabii buyurun.
Abi ne olacak şimdi?
Dur bakalım anlayacağız.
Kartal. Kartal oğlum, iyi değilsin sen ya.
İyiyim Emre, iyiyim. Devam et.
Abi neren iyi ya? Şu haline bak. Bir doktora göstermemiz lazım seni.
Emre ne doktor? Allah aşkına işimiz var.
Tamam birader, tamam. Biraz daha sabret. Az kaldı kardeşim benim. Ben seni bir doktora götüreceğim. Az kaldı.
O odada da kimse yok.
Bu odada da çocuk uyuyor. Her tarafa baktım.
Hadi bitti işimiz, gidelim.
Ya kardeşim Allah rızası için bize de söyleyin de ne olmuş ya? Hayırdır?
Hastaneye sevk edilirken kaçmış.
Hastane mi?
Nasıl olmuş? Ne olmuş?
Bıçaklanmış.
Bıçaklanmış ne? İyi miymiş peki şimdi? Kim yapmış?
Bilinmiyor. Soruşturma başlatıldı.
Allah'ım sen bize yardımcı ol ya.
Bu işle bir bağlantınız varsa hemen söyleyin. Yoksa başınız derde girer. Suç ortağı olursunuz.
Ya yeminle biraderim yok. Yok öyle bir şey. Olur mu öyle şey? Duymadık etmedik sizden duyuyoruz.
Sizinle irtibata geçerse hemen bizi arayın. Böyle kaçmaya devam ederse cezası da artar. Herkesin iyiliği için bizimle işbirliği yapın. Duydunuz mu hanımefendi?
Duydum. Abicim nasıl olur bu? İnanmıyorum yani Kartal'a bir şey olmayacak değil mi?
Tamam, tamam dur bir dakika ya.
Olmaz.
Dur bir sakin ol ya. Bir gel şuraya geç otur. Geç şuraya.
Kartal'a bir şey olursa ben yaşayamam yani yaşayamam.
Selin. Ya tamam, tamam ya tamam. Tamam sen iyi düşün ya bir dua et ya. İyi olacak. Kartal bir şey olmayacak. Kartal'a kurtulacak ya.
Nasıl kötü düşün, nasıl kurtulacak biz bir şey yapmalıyız yani. Birini arayalım, burada durmayalım abicim bir şey yap.
Ya tamam Selin. Selin. Selin bir şey yok. Kurtulacak Kartal tamam mı?
Bir şey olmasın hay Allah'ım sen onu koru. Biz bile duramayız, bir şey yapmalıyız.
Oğlum sen bu işi nasıl yapacaksın böyle ya?
Hipokrat yeminim var, söylemem.
Ya bırak şimdi şakayı. Nereden öğrendin?
Hapiste ver şu alkolü. Hadi çabuk ol.
Tamam abiciğim al.
Oh. Aa!
Oo! Oo tamam. Tamam yok bir şey. İyi misin?
Aa! Of!
Biraz daha lazım mı?
Oh, dök biraz daha dök bakayım.
Getir abi.
Yavaş üstüne dök.
Tamam al.
Ah! Aa! Uf, iğne ipliği var orada. Çabuk. Hasta ölüyor. Hadi hasta öldü, öldü. Hasta öldü. Hadi. Ah!
Al abiciğim.
Sen çıkarsan onu. Ben nasıl çıkaracağım onu?
Oğlum ne bileyim hemşire miyim lan ben? Al.
Ne oldu? Korktun mu?
Yok bir şey abi sen devam et tamam bırak.
Hapiste bir doktor vardı. Portakal kabuğunun üstünü öğretti bana.
Portakal kabuğu mu?
Aa!
Oo tamam.
Aa! Bu ne lan? Oh. Seni de dikeyim mi? <laughs>
Tamam abi iyiyim ben böyle çok güzel hadi.
Aa! Oh!
Babam bir şey dedi mi?
Bir şey demedi.
Nasıl bir şey demedi?
Bir şey demedi işte. Yorgunum ben dedi. Ben de çıktım yanından.
Kartal beni vurdu demedi mi?
Demedi. Çünkü Kartal vurmadı zaten.
Kızım vurma dedim babam.
Bak beni çıldırtma. Beni çıldırtma. Kartal bir şey yapmadı.
Niye kaçtı o zaman hapisten? Ha? Gezmek için mi?
Suçsuz olduğunu kanıtlamak için kaçtı.
Sen öyle san. Niye kaçtı biliyor musun? Çünkü babam yaşadığını öğrendi. Yarım kaldığı işi bitirecek. Tam kafasına koymuş bir kere.
Kapa çeneni. Çeneni kapa. Babam kimin vurduğunu görmemiş olabilir. Ama Kartal'ın vurmadığını gördü.
O hala Kartal'ı oğul olarak görüyor. Tek mesele bu. Ama anlayacak ne mal olduğunu. O zaman gidip konuşacak, söyleyecek. Sen de fazla hayal kurma o yüzden.
Ya her şey ortada işte ya. Her şey ortada. Var mı? Bu kadar şey oldu. Selin filan. Kartal yapsa babam acımazdı zaten.
Emin olacağım az da evet.
Mert, Mert.
Oğlum.
Baba yapma ne olur.
Ne oldu Mert?
Bak ölümlerden döndün. Kaç gündür sen uyan diye bekliyoruz kapının önünde. Tamam mı? Seninle beraber öldük dirildik. Adam senin canına kastetmiş. Bizim geldiğimiz hal belli. Sen neden hala Kartal'ı koruyorsun?
Mert. Bak ablana da söyledim. Çok yorgunum, dinleneceğim, hadi çık.
Resmen kaçıyorsun ya. Kafana koydun yani. Baya baya Kartal'ı koruyacaksın değil mi? Ne olursa olsun ona arka çıkacaksın değil mi? Allah kahretsin. Sana yaptıklarını hatırlasana. Hayatın içine gözünün içine baka baka gitsin. Baba. Bak bunlar seni aldattı. Seni de beni de ablamı da salak yerine koydular. Yanlarına mı kalsın?
Mert tamam.
Bak gidelim çağıralım polisleri anlat. Anlatmazsan bak Kartal yırtacak, serbest kalacak.
Mert. Yeter.
Mert tamam yeter artık.
Esra sen de bir dur.
Yoruyorsun babamı.
Çocuklar susun artık.
Tamam çık dışarıya.
Dur! Çık dışarı. Babanla konuşuyorum ben, çık.
Baba sen de ben de Kartal'ın bunu yaptığını biliyoruz. Lütfen artık onu koruma. Lütfen.
Selin'i de Osman'ı da alıp gideceğim buralardan. Her şey bitti. Benim için Aziz Alkan öldü. Bir daha sakın dirilme.
Bir şey demeyecek misin? Hadi kendini düşünmüyorsun. O kız da mı düşünmüyorsun? Ha? Bak o haline. Hala düzelemedi. Hala Kartal diye sayıklıyor. Hala onun seni öldürmeye kalktığına inanamıyor. Seni öldürmeye çalıştı, başaramadı. O kız da kafayı yedirtti. Senin oğlum dediğin adam bizi paramparça ediyor baba.
Bana Nevzat'ı çağır.
Ne?
Duydun işte hadi.
Baba bir şey lazımsa...
Evet, Nevzat'ı çağır. Sen de çık, dinleneceğim.
Peki baba, tamam.
Getireyim biraz daha.
Berbat olmuş.
Ha, aynen. Onun için gömdün 2 litre çorbayı değil mi? Oo, çok pardon abi, çok pardon. Pardon, pardon.
Kartal. De bakayım bana. Ne yapacağız? Nasıl ilerleyeceğiz?
Aziz'i gerçekten vuranı yakalamamız lazım.
Tamam. Tamam da nasıl olacak bu iş? Kim yaptı? Nasıl yaptı? Nereden bileceğiz?
Ben biliyorum.
Kim?
Osman.
Osman? Baban.
Allah onun belasını versin ya. O benim babam falan olamaz ya. O nasıl bir insandır? Böyle vicdansızlık olur mu ya? Osman diyorsun Osman'dır. De bakayım ne yapacağız?
Osman balistik raporlarında bir şeyler yaptı. Kurşunları değiştirdi. Başka türlü yolu yok.
Ya bu adamın kolu nasıl bu kadar uzun olabiliyor ya?
O var ya o kuyruğunu geç de delikten geçer.
Ya hastanede değiştirdi ya emniyette. Kaydı görüntüsü mutlaka vardır.
Tamam ben sana getireceğim o görüntüleri. Bulacağım getireceğim.
Öyle kolay değil o iş.
Bu adam emniyete girip böyle delilleri falan mı alıyor yani? Nasıl bir adama çattık biz ya?
Bence hastanede yaptı. Numarasını hastanede yaptı. Kurşunların sonuçları bekleniyordu. Orada değiştirdi işte.
Allah'ın belası ya. Lan ne evladına acır ne torununa acır. El kadar bir gözünün önünde senin ya. Bir vicdansız, bir ahlaksız ya. Ya o benim babam olamaz ya. Böyle bir insan olamaz ya.
Tamam tamam bırak şimdi sakin ol. Böyle başaramayız. Sen şimdi hiç hissettirmeden yaklaşacaksın Osman'a. Tek yol bu.
Tamam. Tamam öyle yapacağız. Öyle yapacağız.
Söyle.
Yetişti mi? Almışlar mı ifadesini?
Yok daha vermemiş.
Hadi göreyim seni.
Elimden geleni yapıyorum. Ama burası biraz kalabalık. İşimiz zor.
Sen bir yolunu bulursun. Zoru seversin sen.
Ya ne demezsin?
Çabuk ol Oktay. Aziz iti kartal yapmadı derse biteriz, para da hayal olur.
Konuşacak olsa şimdiye kadar verirdi ifadeyi. Kartal'ı suçlayacak merak etme.
Sağ solu belli olmaz o şerefsizin. En iyisi gebertmek, kesin çözüm.
Tamam.
Hadi göreyim seni.
Bir de katil olmayacağım Osman.
Nereye gidiyoruz ki?
Gidersek görürsün.
Parka mı gidiyoruz anne?
Osman'cığım lütfen soru sorma.
Babama mı gidiyoruz? Babama mı anne?
Osman'cığım. Sen burada bekle. Kim o?
Kızım.
Baba.
Hoş geldin yok mu?
Dede!
Oo, aslanım benim, gel bakayım buraya.
Dede biliyor musun biz babama gideceğiz.
Öyle mi?
Evet.
Osman'cığım gel. Montunu çıkar, biraz daha geç gideceğiz.
Hani babama gidecektik? Ben babama gideceğim.
Gideceğiz, daha sonra gideceğiz. Söz. Tamam mı?
Siz gelmeyin, ben tek başıma geliyorum.
Ah, çocuk işte. İnsanı güldürüyor. Yine cezaevine Kartal'ı ziyarete mi gidiyorsunuz?
Hayır baba.
Peki nereye gidiyorsunuz?
Azize.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Tamam hadi artık sıkma canını ya. Nasıl sıkmayayım canım ya? Bunları yapan benim babam ya. Vallahi ağrıma gidiyor.
E sen niye ağrına gidiyor ki? Sen ne yaptın?
Dert o zaten. Bir tarafta sen, Selin, yeğenim. Yemin ediyorum buradan kaçıp gidesim geliyor onlar olmasa ya.
Sadık, senin bir kabahatin yok. Kimsenin bir kabahati yok. Kabahati olandan da hesap sorulacak zaten. Babanın günahı için kendini suçlama.
Sağ olasın.
Bir daha da bu konuyu açma, tamam mı? Düşünme artık.
Ben gideyim artık, tamam.
Tamam. Selin'le Osman'a dikkat et.
Hiç merak etme. Bir haber alırsam da iletirim.
Ne biçim laf o?
Boş ver.
Selin, söyle bana. Aziz seni tehdit mi etti yoksa?
Ne olur babacığım artık karışma.
Kesin tehdit etti değil mi? Bilmez miyim ben adamımı?
Evet ama umurumda değil.
Olmaz öyle şey.
Olur. Kartal için kendimi bir kez daha feda edeceğim.
Feda mı edeceksin? Selin, Aziz ne söyledi sana?
Yanıma gel dedi. Son kez konuşacakmış, vedalaşacakmış. Sonra polise beni Kartal vurmadı diyecek.
Sen de buna inandın öyle mi?
İnanmak zorundayım baba.
Son kez konuşacak. Sonra sizi azat edecek. Ha? Aklını başına topla kızım. Karşındaki adam bir şeytan. İblis, iblis! Sen Aziz'in yanına gideceksin. Kartal bulunduğu yerden çıkacak. Sana gelecek. Siz böyle mutluluk içinde uçtuğunuzu sanırken Aziz gelecek. Ondan sonra tak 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 ikinizi de öldürecek. Güzel plan. Bir seferde ikinizden de kurtulacak. Sonra ne yapacak biliyor musun? Ha?
Ne yapacak?
Oğlunuzu büyütecek. Onun en sevdiği şeydir öksüz yetim bakmak.
Abi, iyi ki geldin.
Selin, nasılsın?
Fena değilim.
Haber var mı?
Yok, sen de bir şey bulamadın değil mi?
Yok ya, ara tara ara tara. Demek ki çok sağlam bir yere saklanmış.
Senin ne işin var burada?
Babamın otel odası. Bacım burada, yeğenim burada. Ne oldu? Sen niye şaşırdın bu kadar ya? Hoşuna gitmedi sanki.
Yok ya. Haber vermeden apar topar çıktık ya. Ondan şaşırdım.
Ben haber verdim otele geldik diye.
Ha iyi.
Baba.
Konuşuruz.
Abicim gel, Osman'a gidelim.
Osman'a bakalım gel.
Menemen yıkılıyor kardeşim. Menemen yıkılıyor. Hadi bakalım. Geliyorum ben, sen geç otur. Hadi bakalım götür.
Yalnız bugünkü çorbadan sonra ben emin değilim. Önce sen ye.
Bak kalbim çok pis kırılıyor yalnız ona göre. O kadar uğraştım ya.
Nasıl? Mis.
Kötü amaçlı insanların eline geçerse tehlikeli silaha dönüşebilir.
Yani benim aşçılık buraya kadar birader, tamam mı? Hemşirelik kadar.
Tamam hadi ye.
Şu olaylar bitsin. Ben kardeşime en kralından ısmarlayacağım, merak etme.
İyi. Yumurtaları pişsin ama söyle, tamam mı?
Ya hayret, o kadar da kaynattım yani.
Hayret. Kaynatmayacaksın işte, pişireceksin.
Doğru diyorsun. Sadık ne yaptı acaba?
Daha bir şey yapmamıştır. Sabredeceğiz.